Beğendik. Evet Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, şimdi sırada bir Ercişli kardeşimiz var. Evet, yarışmamızın ikincisi, kendisi Harhus adlı köyünü anlatan bir kitapla aramıza katıldı. Biz onu o güzel kitabıyla tanıdık. Şimdi kocaman alkışlarınız yarışmamızın ikincisi Cihat Şit için geliyor. Plaketi vermek üzere İlçe Eğitim Müdürümüzü alkışlarınıza sahneye davet ediyoruz.
Evet, diyaloğu aktarıyorum hemen. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İsmail Yüce Beyefendi bizim öğrencimizdim dedi. Kendisi de evet dedi bu arada. Sevgili Cihat Bey'in de bu arada adaşıdır değil mi? İkinci bir Cihat hocamızla tanışmış oluyoruz. Yarışmamızın ikincisi Cihat Şit. Evet, Barış Bey de bu arada ifade etti. Bir de kendi köyünün kitabının yazarı aynı zamanda hocamız. Müdürüm bir şeyler söylemek ister mi acaba? Buyurun.
Böylesi bir akşamda bir şeyler söylemek biraz zor olsa gerek. Zira edebiyatımızın abidesi Emrah'ın anıldığı bir gecede bu kadar da edebiyat bilgesi insanın olduğu Selahattin abi, Osman Hocam, Kurbani Bey bir ortamda konuşmak insanı heyecanlandırıyor. Ancak ben hocamı tebrik ediyorum cesaretinden dolayı. Umarım Hayal Bilgisi dergisi sadece bizim ulusumuzda değil, Emrah'ın dilinin anlaşıldığı bütün coğrafyada etkin olur, tanınır. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri uğurluyoruz efendim. Çok sağ olun. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz aramızdaydı. Evet, Cihat Bey kalıyor. Önce kendisinden biraz söz etsin, sonra ikincilik ödülünü kendisine kazandıran şiiri paylaşsın.
Teşekkür ederim. Değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün şiirle nasıl tanıştığımı kısaca bir bahsedeyim. Konya'da üniversite okudum ben. Değerli İsmail Hocam'ın öğrencisiydim ben YİBO'da. Şiirle lisede az bir şey tanışmıştım ama gerekli desteği ne yazık ki burada o zaman arayıp da bulamamıştım. Üniversitede Konya'da okudum. Konya dergilerin diyarı derdiler bana. Ben de bizim memleketimizde de acaba böyle bir çalışma var mı? Bir gün internete yazdım. Ercişli yazarlar, şairler araştırmaya çalıştım. Ve değerli hocam, arkadaşım Sayın Cihat Albayrak, Hayal Bilgisi, o zaman onu internette gördüm ve tanıdım. Hayal Bilgisiyle şiire ilgim arttı. Özellikle Huzur Koleksiyoncusu Sayın Cihat Albayrak'ın kitabında şu cümle gece yatarken bile aklıma geliyor.
Diyor ki, ayakkabılarıyla giriyor şehirlere işgalciler. Abdestli şehirlere ayakkabılarıyla giriyor işgalciler. Günümüzde bu söz beni hep meşgul ediyor. Bu sözün üzerine hep düşünüyorum. Şu an dünyada gerçekten abdestli şehirlere ayakkabılarıyla giriyor işgalciler. Ve her gün karşılaştığım küçücük küçücük çocuklar artık 3 dilde dua etmeyi öğrenmişler. Suriyeli çocuklar şu an 3 dilde yardım dileniyorlar. Ben bunu görüyorum. Şiire olan ilgim ruhumu dışarıya dökmek istememden geliyor. Ve müsaadenizle şimdi şiirimi okumak istiyorum. Teşekkür ederim. Şiirimin adı Bad-ı Saba. Sabah rüzgarı. Elinize Emrah'ın yüreğini alsaydınız, yeniden tutuştururdunuz Sübhan'ı. Yeşil sarıklı pirler, yeşil fincanlı badeler aşkına. Emrah'ı sürülmüş toprak gibi eden rüyalar aşkına. Kabakların ve üzüm bağlarının diyarına, uzun gecelerin tükenen oyunlarına, şahlara, piyonlara, yedi rengin iklimine haykıran Van denizi. Allah'ın aşkına kaç nefer esir etti yüreğini Emrah'ın? Okunmuş bıçak ağızları, açılın artık. Kapıldı bir kere Emrah. Tutuşturun şimdi Sübhan'ı. Emrah ham, Emrah yan, Emrah pişecek. Yedi tel ile yedi diyar selvi diyen aşık. Poligon manzaralı yüreğine yazık. Gel dese asfiyalar ve meşayihler, inci kefalinin, flamingoların, Emrah'ın, selvinin memleketine. Ne Horasan, ne İsfahan, ne de Şah ve Abbas. Zindanlar ve çürümüş zincirler, prangalar aşkına, deli çayın ve zaman aşımına uğramayan Zilan'ın, selvinin aşkına, kaç nefer esir etti yüreğini Emrah'ın. Okunmuş sular, seller, sözler ve kapanan gözler, açılın artık, kapıldı bir kere Emrah. Tutuşturun şimdi Sübhan'ı. Emrah hamdı, Emrah yandı, Emrah pişti, pişecek.
Evet, çok